Merhaba. Yine mutfağa geçtik. Günlük hayat bitmez.
Ben şu anda gezinme modundayım.
Heh, kemik yağı koyacağım annem.
Aha, o ilik değil mi?
Ha, ilik yağı işte. Şey de koyacağım ondan. Ee, çorbaya da koyacağım. Önce bir şunu halledeyim. Dünden kalan kıymam vardı çünkü.
Sevim Sultan mutfakta.
Heh, o erirken bunu da atayım.
<laughs>
Biraz ben soğanı bol seviyorum yemekleri. Bir, bir tane daha lezzetli.
Evet, çok soğan gerçekten çok lezzetli oluyor.
Hani ee, karnabaharı biraz haşladım.
Ne yemeği yapıyorsun anne?
Sası suyunu alıyorum karnabaharın.
Mis gibi.
Şöyle. Böyle bir sası suyu oluyor ya, onu yok ediyorum. <laughs> Bir kaynamalık.
Ben de geziniyorum böyle.
Ayağına terlik var değil mi?
Ha var var, ayağımda terlik var.
Heh. Buranın kilimini çünkü makineye atacağız. Çocuklar çay döktü sabah.
Yatıyorum yatıyorum bunalıyorum. Kalkıyorum yine bunalıyorum. <laughs>
Herhalde yapacak bir şey olmayınca annem
İşte ha bir on dakika öyle, on dakika öyle.
öyle öyle vakit geçecek işte.
Sürekli yat yat işte. Vakit İnşallah Allah'ın izniyle.
Birayı dolduracaksın. Yoksa başka çaresi yok. Ne oldu kızım?
Ne oldu anneciğim?
İyi. Geldim.
Kapıda arkadaşlarım varsa çıkabilirsin anneciğim.
Geldi. Abisi izin vermiyor herhalde.
Evet.
Abisi birazcık korkuyor ama
Ha, kaçırırlar,
Ama ben
hani şu kapının önünden ayrılmayacaksan
maçırırlar. İnebilirsin.
yengem izin verdi ama.
Verdi mi yenge?
tam kapının, ama şimdi sen şu Deniz'e ses yapma.
Ama Deniz de gelecekmiş benimle.
E, tamam, birlikte gidin daha iyi.
Tamam öyle olur. Tamam anneciğim. Tamam. Deniz işisi, Deniz Güney çok korkuyor bu çocuk kaçırma olaylarından. Tabii ben de çok korkuyorum. Normalde ben çocuklarla birlikte aşağı iniyordum.
Anne.
Hep sürekli onların başında oturuyordum. Ama şimdi
Anne son ne oldu biliyor musun?
anneciğim kötü bir şeyse anlatma.
Vallahi çok kötü bir şeydi.
Anneciğim bence abartıyorsunuz biraz ya az önceki anlattığın şey.
Bence de abarttılar.
Ne bileyim ama korktuk işte.
Yok anneciğim yok öyle bir şey yok anneciğim.
Anlatayım mı?
Adamın boynuna poşet mi geçirdiler dedi, bir şeyler dedi ama.
Tövbe estağfurullah.
Ee, aynen.
Ya tabii ki de kaçırma olayları çok var.
Ondan sonra gidip de bağladılar.
Allah korusun.
Onlar, onlar şey
He?
Tamam anneciğim.
kaçırıyorlarmış.
Ne kaçırıyorlarmış?
Bisiklet.
He.
Kıymalı sosum.
Onun için adam onu dövmeye kalkmış değil mi?
Ha.
Hmm. Olabilir yavrum, her şey olabilir.
Evet.
Burası yani dünyada her şey olabilir.
Dünya burası.
Dünyalıyız sonuçta.
<laughs> Ay, ne yaptım? Semiz temizledim güzel yapraklarını. Onu da yoğurtlu sarımsaklı yapacağım.
En sevdiğim.
Yalnız bunu nasıl yapıyorum? Ben suyunu iyice süzdürüyorum. Ee, süzme yoğurduna sarımsağı dövüyorum. Bunun içine ben etimeyi, bildiğimiz etimek.
Anne. Anne.
Geliyor anne kızım.
Bildiğimiz etimeyi güzel ufalıyorum, içine atıyorum. Azıcık da ceviz. Ondan sonra süzme yoğurtla hem suyunu emiyor etimek, hem ceviz daha güzel bir tat veriyor.
Ya iki üç şeyden geçiriyorum.
Sen benim bütün çor
Böyle sade sarımsak yoğurt değil.
çok güzel oluyor ya o.
Ya öyle güzel oluyor. Ama tam yiyeceğimiz yakın yapıyorum. Sulanıyor yoksa seniz. Şöyle ezana bir yirmi dakika kala onu hazırlarım bütün malzemelerini. Bir karıştırması kalır. Ne yapacağız? Un çorbası yapacağım.
İyi.
İlikli kızıma un kavuracağım. Hazırladım, hazırladım unumu da.
Annemi görseniz ben dün Allah'ım çorbanın <laughs> üzerinde annem çorbayı yapmış, ayrıyeten de yemek kaşığıyla ilikleri atıyor içine bana.
Ne yapayım?
Dün lahana çorbası vardı, onun içinde de ilikler yüzüyordu.
Heh.
Mecbur yedim ama o şifa olsun diye. Tamam.
Tabii canım, gelmek zorunda. Onları yemek zorunda, yemek zorunda. Dünden kalan kıymam vardı kavrulmuş. Onu ekliyorum soğanına. Hiçbir şeyi ziyan etmeyeceksin.
Ya ben şimdi var ya olsaydım.
Karnıyarığa hazırlamıştım bunu. Fark eden bir şey yok.
Anne ben şimdi olsaydım beş dakikada hallederdim. <laughs>
Ya vallahi yapardım. üç dört yemek birden. Biz mutfakta iyiyiz yavrum, boş ver.
Allah razı olsun senden.
Çocukluğumuzdan beri mutfak hayatı. Kalabalık ailelerden gelmeyiz. Yemek ya öğrenmeme gibi bir şansımız olmadı hiçbir zaman. Keşke bilmeseydik. <laughs>
Mecbur geç de olsa öğrenmek zorundasın bir yerde.
Öğrendik, hep öğrendik erken yaşlarda. Öğrenmek zorundasın kızım, yok öyle bir şey. Aa, çok zengin olursun yine öğreneceksin. Yemeği bil, yapmıyorsan yapma. Dışarıdan söylersiniz ama bil.
Aynen.
Zaten yemeğin içeriğini bilmek lazım.
Ne?
Biz de iş yerinde yemekler.
Şuna da şunu biraz kavurayım ki unum yanmasın, o yüzden bekliyorum una geçmeyeyim diye.
Ben Sare'nin yanına doğru.
Un çorbası da güzel oluyor ilik suyuyla.
Benim babaannemin, rahmetli babaannemin yaptığı en sevdiğim çorbalardan bir tanesiydi. Bebeklik çorbalarından. <laughs> Anne sen de çok yapardın bunu.
Evet. Evet. O daha çok yapardı, güzel düşürürdü. Ben o kadar güzel düşüremezdim o zamanlar.
Un çorbası. Benim çocuklarım da un çorbasını çok sever.
E yapa yapa öğreniyorsun işte. E seni bebekliğinde hep un çorbası yapardık. Yani un çorbası, hani der mercimek, şehriye bilmem ne, un çorbası daha ağırlıklıydı açıkçası.
Tabii canım.
Heh. Şöyle güzel bir kavurdum.
Mis gibi.
Şöyle size göstereyim.
Ne yapıyorum? Karnabaharlarımı şöyle sıralayayım.
Alazladın onları çok az buharda değil mi?
Tabii tabii tabii. Buhara, çünkü o sası e, tadı oluyor ya, onu gönderiyorum. Kaynatıyorum bir fıkırdak. Şöyle yaprağından da koyuyorum. Hepsinde vitamin var.
Tabii canım. Mis gibi o.
Ne?
Karnabahar yemeği.
Bunu siz e, çatalla didiklerdiniz. Çocukken böyle ezerdiniz, püre gibi yerdiniz.
Benim eşim hala öyle yiyor. Onu püre gibi yiyor biliyor musun?
Hala mı?
Ha, çocuk gibi onu eziyor bir güzel. <laughs> Öyle bayılıyor o karnabahar yemeğine. Bizimkiler seviyor ya.
Hı.
Her yemek yenir.
Vallahi biz iş yerine karnabahar yapmıyoruz, sevmiyorlar oradakiler.
Karnabahar annem iş yerine yemezler ki.
Belirli he, yemiyorlar. Pırasa yapmıyoruz artık. İlk zamanlar çok yapıyorduk zeytinyağlı falan. Yemiyorlar.
Şimdi evde yapılan yemeği dışarıda istemez insanlar bence.
İstemiyorlar. O yüzden özel yemek çıkarıyoruz.
Değil mi? Daha çok et türüne özel yemek.
Hani kuru fasulye tamam.
Heh, o mis gibi.
Yeniyor. Hop açık. Şöyle bir de tuzunu atayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bu tamamdır. Bunun kapağını kapatayım. Bu bunun kepçesi. Şimdi geçelim.
Un çorbamıza.
Nereye? Un çorbamıza. Buna da ben yine kemik yağıyla iliğini komple dökeceğim çünkü. Yağ kullanırsam ağır gelir. Kendi özü olsun.
Aha, anne hepsini kullanacaksın herhalde.
Bakayım şu erisin. Kullanacağım annem hepsini buna. Yarın yine atarım düdüklüye. Eşim getirdi kemik.
Tabii canım. Getirdi mi yine?
Getirdi. Var yine iki üç parça var, onu da yarına kaynatırım.
Ha.
Yani biraz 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 işte öyle vakit geçiyor mutfakta.
Geçmiyor aslında vakit de işte geçiyor.
Geçirmek zorundayız.
Geçiyor.
Sizler de aynısınız. Yasaklar girdi.
Hepimiz evdeyiz.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım ki, öyle dolanıyoruz işte. Bir markete gidip geliyoruz eksiğimiz varsa. Oturuyoruz aşağıya. Televizyonun başına ben oturuyorum. Sabah Müge'yi, öğlenden sonra Esra Erol'u.
Ben buradayım, beni izle anne.
Aa, benim gelinimin ismi de Esra ya, soyadı da Erol.
Ben buradayım diyor.
Ben buradayım anne diyor, beni izle diyor. Esra Erol'u ne yapacaksın? Vakit geçmiyor kızım diyorum.
Vakit geçmiyor gerçekten de.
He.
Yapacak bir şey yok.
Öyle böyle vakit geçiriyoruz. Şükürler olsun, iyiyiz. Emine'nin süreci de güzel gidiyor.
Allah'ıma şükür değil mi?
Kafasını oynatmadığı sürece iyi gidecek.
Ablamın başını
<laughs>
Heh.
şişirdik vallahi.
Yok be, ne şişmesi kız.
Ay bizde bir cur, curcuna, bir curcuna.
Hep beraber.
Çocuklar, şeyler.
Üç çocuk.
Sare
Anam, anam, anam.
Hepsinin ayrı ayrı derdi var.
Sare çok bıdı bıdı yapıyor.
Sofrada kardeşim biraz komiktir yani, bilirsiniz bilenler. Bazen şimdi çatalla şimdi salatanın yerini arıyorum falan. Abla diyor parmağıma sakın diyor çatal batırma diyor.
<laughs>
<laughs> Dün mü yaptı onu diyor. Böyle Allah'ım diyor.
Dalga geçiyor.
Şey gibi körler topallar gibi.
Heh.
Ya olabilir, o da olabilir, her şey olabilir.
Ya çünkü böyle batırmak zorunda. Böyle indiremez.
Görmeden direkt şeye tabaklara batırıyor bir <laughs> salatanın boşluğuna da geliyor.
Heh, artık kendi yemek zorunda.
Yani
Bismillahirrahmanirrahim. Bu çok gelir anne bu.
ama gerçekten de zor bir süreç. Daha daha zor olanlar da vardır. O da ayrı bir şey.
Bakayım ona göre şey yapacağım. Yeter bu. Sence?
Hani göremiyorum.
<laughs> Görme o zaman.
<laughs> Dün beni gözetliyorlar şimdi. Terliğimi alacağım. Geziniyorum. Biraz geri gidiyorum. Terliğe böyle bakıyorum. Acaba ne tarafta? Ondan sonra biraz daha ileri gidiyorum. Emre ile Murat beni gözetliyormuş. Diyorlar ki bir geri gidiyorsun, bir ileri, bir geri, bir ileri. Terliğin yerini kapsıyorum. Yani kendi kendime bakmaya çalışıyorum.
Geri ileri.
Aşağıda bakamıyorum. Zaten gözlerimde de sıkıntı var gerçekten de.
Bir göz doktoruna git. Madem gözlük vermiş daha önce kullanmamışsın.
Gideceğim ya.
Kullan annem, erkenden tedavi başka. Hadi benim yaşım normal şey kullanmak için. Gözlük kullanmak için. Belki sana lens falan verir.
Yok hani lensi de ben kullanamam ya. Ben bilmiyorum. Göz, gözlük takarım.
Hmm.
Gözlük şey yapar. Zaten gözlük öyle bayağı ilerledi herhalde. Ben okuyamıyorum biliyorsun.
Ben fark ettim onu.
Fark ettin mi onu?
Bu sefer fark ettim annem. Canlı yayında.
Böyle yapıyorum anneme. Azıcık daha getir diyorum, yaklaş. Anne göremiyorum diyor.
Ben canlı yayında fark ettim. İnan ki daha önce bilmiyordum o kadar ilerlediğini.
O kadar değil de bayağı ilerledi ya. Bu sene gözlerimde gerçekten çok sıkıntı var.
Heh. Bu çorbamız da güzel olur inşallah.
Olur olur Allah'ın izniyle. Aynı babaanneminki gibi.
Ama buna ilik attım ben, bilmiyorum. Erken mi attım iliğini?
Yok annem be, kavrulsun.
Şey yapmaz herhalde.
Un kavrulduktan sonra hiçbir şey olmaz.
Ha, biraz kavrulsun.
Yok ya. Niye erken?
Yavaş yavaş.
Sen işini bilirsin.
Ne yapacağım yanına da? Sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Ne var?
Ha, daha menü de bitmedi maşallah.
Üç menü. E bir de salata yerine işte e, semizi yapacağım. Yoğurtlu sarımsaklı.
Oh mis gibi.
Heh. Bugün de menümüz bu.
Üç tane menü. Bugün hava çok güzel Samsun'da.
Evet, evet.
Günlük güneşlik tabii. Balkona da çıkmadım ama belli ama yani günlük güneşlik oldu.
Aynen. Belli belli. Buradan baktın mı görüyorsun uzayı. <laughs>
Uzay. <laughs>
Bu fıkırdamaya başladı. Biraz fıkırdasın, kısarım altını. Kısık her zaman için lezzetli olur. Çok kısık olacak ateşi. Harhar ateşte hiçbir yemeği pişirmeyin.
En güzeli değil mi? Buharda, kısık ayarda.
Tabii.
En lezzetlisi anne.
Devam. Ay. Şunu şu tarafa alayım.
Pastilim de bitti. Murat'a pastil diyeceğim ya. Yine.
Ay. Dolaptan.
Evet, unumuz kavruldu.
Gözüküyor mu? Mis gibi kokusu geliyor mu?
Karnabaharımız da ocakta.
Pişiyor. Şimdi suyunu ekleyeceğim ben bunun. Sizi fazla oyalamayayım. Suyunu ekleyip az bir salça koyacağım. Çocuklara renkli olsun diye. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.